Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar, saygılar hepinize. Borsa İstanbul'dan tedbirler gelmeye devam ediyor. VBTS kapsamında Borsa İstanbul oynaklık gördüğü hisselerde tedbir getiriyor arkadaşlar. Bugün de 4 hisseye tedbir geldi. Bu 4 hisse Emek Elektrik Endüstri Anonim Şirketi, Tukaş Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Burçelik Bursa Çelik Döküm Sanayi Anonim Şirketi ve Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi. Burada arkadaşlar Emek Elektrik Endüstri Anonim Şirketi'ne 7. ayın 25'inden 8. ayın 24'ü seans sonuna kadar brüt takas tedbiri geldi ve bu brüt takas tedbiri süresi boyunca açığa satış ve kredi işlem tedbiri de bu hissede uygulanacak. Tukaş, Burçe ve Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na ise açığa satış ve kredi işlem tedbiri geldi. Bu üç hisseye de 7. ayın 25'inden 8. ayın 24'ü seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. 4 hissede de sevgili arkadaşlar bir hacimsel olarak düşüklük görülebilir. Fakat bu tedbirlerin hepsi Borsa İstanbul tarafından alınan bu tedbirler küçük yatırımcıyı koruyucu tedbirlerdir. Bu yönüyle de fazla bir sıkıntılı bir durum olacağını zannetmiyoruz. Buna lütfen yani enseyi karartacak kötü bir durum yok. Bunu belirtelim. Ama tedbirli de olmak gerekir. Çünkü bu hisselerde hacimsel olarak düşüklük olduğunda bazen özellikle açığa satış ve kredi işlem yasağı geldiğinde hisseler hala yukarıya doğru, aşağıya doğru ivme hızını hiç kaybetmiyorlar. Kaybetmedikleri zaman da tedbirler yoğunlaşıyor. Ne oluyor? İşte brüt takas geliyor, emir paketi geliyor. Ama şu anda sadece 3 hissede açığa satış ve kredi işlem tedbiri var. Bir hissede brüt takas tedbiri bulunmakta. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.